Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere sade tereyağlı açma tarifi hazırladım. Açma tarifimizin hamuru için gerekli olan malzemelerimiz: 1 tane yaş maya, 2 bardak ılık süt, 1 bardak ılık su, 1 bardak sıvı yağ, 1 çay bardak şeker, 2 yemek kaşığı tuz, 1,5 kilo un. Ara katlarını yağlamak için 1 paket oda sıcaklığında tereyağı. Hamurumuzun yapılışı: yoğurma kabımıza ılık sütü, bir tane mayayı, şekeri ilave edelim. Maya eriyene kadar karıştıralım. Maya eridikten sonra sıvı yağ, suyu, tuzu ilave edip unu da yavaş yavaş ekleyerek yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edelim. Çikolatalı yaş pasta tarifini, fındıklı muffin tarifini ve diğer tariflerimi infobox'a bırakıyorum arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi infobox'taki tarif linklerime tıklayarak ulaşabilirsiniz. Hamuru mutfak şefimde yoğuruyorum arkadaşlar. Sizlerin eğer bu şekilde makineniz yoksa elinizle çok yoğurmanızı tavsiye ederim. Çok yoğurarak özleştirin hamuru. Hamur güzelce özleşirse açması kolay olacaktır. Kendini tutmayacaktır. Yumuşak bir hamur olacaktır. Üzerini kapatalım şeffaf bir folyo ile oda sıcaklığında 2-3 katına gelene kadar mayalanmaya bırakalım. Gördüğünüz gibi hamurum güzelce mayalandı. Mayalanan hamurdan mandalina büyüklüğünde bezeler yapalım. Yaptığımız bezeleri bir tepsiye dizelim ve üzeri kurumaması için şeffaf folyo ile kapatalım veya herhangi bir temiz poşetle kapatalım. Her yaptığımız bezenin üzerine bir tatlı kaşığı kadar oda sıcaklığında tereyağı parçası koyalım. Elimizle büyüterek açalım. Bir diğer açma şekli de arkadaşlar merdane ile hamurumuzu açalım. Daha sonra tereyağı parçasını her tarafına gelecek şekilde sürüp rulo halinde saralım. Hangisi sizin için kolay gelirse o şekilde yapabilirsiniz.
Yaptığımız iki tane ruloyu bu şekilde bükerek halka şekli verelim. Bezelerimiz bitene kadar bu işlemi uygulayalım. Gördüğünüz gibi birbirinin ters tarafına bükelim ve halka şekli verelim. Ucunu birleştirelim. Yağlı kağıt koyulmuş fırın tepsisine dizelim. Tepside tepsi mayası yapacağız arkadaşlar. Yaklaşık yarım saat kadar üzeri kapalı tepsi mayası yapalım. Üzerinin sosu için 2 tane yumurta sarısı, yaklaşık 1 çay kaşığına kadar şeker ve 2 yemek kaşığı kadar süt. Hepsini karıştıralım. Tepsi mayası yaptığımız açmaların üzerine hepsine fırça ile sürelim. Önceden ısınmış 195 derece fırında yaklaşık 25-30 dakika arası açmalarımız pişene kadar, altın renk alana kadar pişirelim. Nefis açmalarımız artık piştiler. Nefesledikten sonra servis tabağına alalım. Afiyetle yiyelim. Çok güzel olmuşlardı arkadaşlar. Yumuşacık. İsterseniz kahvaltıya yapabilirsiniz. 5 çay oturmalarınıza, günlerinize, özel doğum günü kutlamalarına, her türlü ikramlıklarınıza yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sizlere doku testi gösteriyorum burada. Yumuşak. Henüz çok sıcak olduğu için rahat dokunamıyorum. Pamuk gibi oldular. Kat kat ve tereyağlı inanılmaz lezzetliydi. Sizlere de mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diliyorum.
Kanalıma abone olarak videolarımı beğenip paylaşıp yorum atarak destek verebilirsiniz. Instagram ve Facebook sayfamdan beni Nurmutfagi NurGüL olarak da takip edebilirsiniz. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın efendim.